Video görüşmeleri artık hepimizin hayatında, değil mi? Ama sürekli o zaman sınırları, bitmek bilmeyen üyelikler. Gerçekten böyle mi devam etmek zorunda? Eğer siz de artık yeter diyorsanız çok doğru bir yere geldiniz. Çünkü bugün Jitsi Meet'in dünyasına şöyle derin bir dalış yapıyoruz. Ya o anı bilirsiniz. Tam böyle en heyecanlı yerinde, en kritik konuyu konuşurken pat, toplantı biter. Ya da daha kötüsü, bir görüşmeye katılmak için illa yeni bir hesap açacaksın, şifre belirleyeceksin. Gerçekten sinir bozucu olabiliyor bu durumlar, değil mi? Peki, şöyle bir şey olsa, görüntülü görüşmeleriniz tamamen ücretsiz, sınırsız ve en önemlisi gerçekten size özel. Yani kısıtlamaların olmadığı, verilerinizin kontrolünün tamamen sizde olduğu bir dünya hayal edin. İşte Jitsi Meet'in bize vaat ettiği şey tam olarak bu. Bakın, Jitsi'yi sadece bir uygulama olarak düşünmemek lazım. O aslında bir felsefe. Yani özgürlük ve kontrol üzerine kurulmuş bambaşka bir yaklaşım. Zaten onu kalabalıktan ayıran en temel şey de bu. Yani Jitsi Meet nedir diyecek olursak, en basit haliyle her platformda, webde, telefonda, tablette çalışan sesli ve görüntülü görüşmeler için bir araç seti. Ama asıl bomba ne biliyor musunuz? Misafirlerinizin toplantıya katılmak için hesap açmasına falan gerek yok. Hatta uygulama indirmesine bile sadece bir linke tıklıyorlar ve hop toplantıdalar. Bu kadar. İşte bu sadelik harika bir şey. Sürekli açık kaynak diyoruz. Peki bu ne demek tam olarak? Şöyle düşünün. Bir yazılımın mimari planlarının, yani tarifinin herkese açık olması gibi bir şey. Bu sayede dünyanın dört bir yanından binlerce geliştirici bu koda bakabiliyor, onu inceleyebiliyor, daha güvenli hale getiriyor, yeni özellikler ekliyor, yani arkasında dev bir topluluk var. İşte bu şeffaflık Jitsi'nin en büyük kozlarından biri. Tamam, teori kısmı kulağa çok hoş geliyor ama iş pratiğe gelince Jitsi'yi kullanmak gerçekten kolay mı? Gelin şimdi hep birlikte bakalım. Bir toplantı başlatmak ne kadar sürüyor? İnanın şaşıracaksınız. Resmen çocuk oyuncağı. İşte ilk adım. Herhangi bir şey indirmenize gerek yok. Sadece tarayıcınızı açıyorsunuz. İster bilgisayardan, ister telefondan fark etmez. Adresimiz meet nokta jit nokta c. Gördüğünüz gibi karşınıza çıkan sayfa son derece sade, temiz. Hiç kafa karıştırıcı bir şey yok. Ve ikinci adım. Tek yapmanız gereken toplantı odanıza akılda kalıcı bir isim vermek. Ne bileyim, Proje X toplantısı ya da haftalık beyin fırtınası gibi. Aklınıza ne gelirse. İsmi yazıyorsunuz ve o büyük mavi butona basıyorsunuz. Hepsi bu. Ve işte oldu. Saniyeler içinde kendi özel toplantı odanızdasınız. Beklemek yok, giriş yapmak yok, hiçbir şey yok. Şimdi ne mi yapacaksınız? Tarayıcının adres çubuğundaki o linki kopyalayıp toplantıya katılmasını istediğiniz herkese gönderin. İşte bu kadar.
Arayüze şöyle bir baktığımızda genelde açık kaynak deyince insanların aklına karmaşık, kullanımı zor şeyler gelir ya, işte Jitsi bu ön yargıyı tamamen yıkıyor. Arayüz gayet temiz, modern ve sezgisel. Mikrofon, kamera, ekran paylaşımı gibi en çok kullandığımız kontrollerin hepsi tam olması gereken yerde. Evet, Jitsi kullanmanın ne kadar kolay olduğunu gördük. Ama asıl önemli soru şu. Neden Zoom ya da Google Meet gibi devler varken Jitsi'yi tercih edelim ki? İşte şimdi bu neden sorusunun cevabına, yani Jitsi'yi gerçekten özel kılan şeylere odaklanacağız. İşte bu tablo durumu tek karede özetliyor aslında. Şöyle bir bakalım, açık kaynak mı? Jitsi'de evet, diğerlerinde hayır. Kendi sunucunda barındırma imkanı yine sadece Jitsi'de var. Ve en önemlisi gizlilik kontrolü. Jitsi size tam kontrol verirken diğerlerinde bu durum oldukça sınırlı. Yani diğerleri size bir hizmet sunarken Jitsi size aracın kendisini veriyor. Kontrolü tamamen size bırakıyor. Toplantı sınırı yok, ücretsiz marka özelleştirme var. Bunlar da pastanın üzerindeki çilekler. Peki bu avantajlar pratikte ne anlama geliyor? Mesela uçtan uca şifreleme. Bu, sizinle görüştüğünüz kişi dışında hiç kimsenin ama hiç kimsenin o konuşmayı dinleyemeyeceği anlamına geliyor. Güvenlik bu. Sonra A P I diye bir şey var. Bu da Jitsi'yi alıp kendi web sitenizin veya uygulamanızın bir parçası haline getirebilmeniz demek. Harika bir özellik. Hatta Jibri diye bir bileşeni var. Onunla toplantıları kaydedip YouTube'da canlı yayın bile yapabiliyorsunuz. Ve unutmayın, bütün bu güç arkasındaki o kocaman ve aktif topluluk sayesinde sürekli daha da iyiye gidiyor. Şimdi geldik Jitsi'nin belki de en can alıcı, en güçlü özelliğine. Bu özellik onu diğerlerinden tamamen ayıran bir şey. Kontrolü tamamen ele almaktan bahsediyorum. Yani kendi sunucunuzda barındırmaktan ya da popüler adıyla self-hosting'ten. Peki self-hosting tam olarak nedir? Şöyle anlatayım. Bir başkasının binasında bir ofis kiralamak yerine kendi binanızı inşa etmek gibi düşünün. Yazılım tamamen sizin kontrolünüzdeki bir sunucuda çalışıyor. Bu ne demek? Verileriniz nerede saklanacak? Kimler erişebilecek? Kurallar ne olacak? Bütün bu soruların cevabını siz veriyorsunuz. Kontrol tamamen sizde. İşte bu benzetme aradaki farkı çok güzel ortaya koyuyor. Jitsi'nin kendi sitesi olan meet nokta jitsi nokta c'yi kullanmak, halka açık güzel bir parkta buluşmak gibi. Hızlıdır, kolaydır, herkes için pratiktir. Ama sonuçta orası halka açık bir alan. Ama eğer size mutlak gizlilik, tam kontrol lazımsa o zaman toplantıyı kendi özel ofis binanızda, yani kendi sunucunuzda yaparsınız. Orası sizin alanınız, sizin kurallarınız geçerli. Ve en önemlisi, verileriniz o binanın dışına asla çıkmaz. Tabii ki bu kadar güç ve kontrol bir miktar teknik bilgi de gerektiriyor. Hani derler ya, büyük güç büyük sorumluluk getirir diye. İşte bu Reddit kullanıcısının yorumu da tam bunu gösteriyor. Kendi sunucunu kurmak bazen biraz uğraştırıcı olabilir, evet, ama açık kaynağın asıl güzelliği de burada devreye giriyor işte. Yalnız değilsiniz. Sizin gibi bu yoldan geçen binlerce insanın olduğu, yardıma hazır devasa bir topluluk var. Peki, bütün bunları konuştuk. Şimdi gelelim en önemli soruya. Jitsi sizin için doğru seçim mi? Gelin karar vermenize yardımcı olacak şekilde her şeyi bir toparlayalım.
Eğer sizin için öncelikler şunlarsa Jitsi'yi kesinlikle düşünmelisiniz. Birincisi, gizlilik ve veri kontrolü sizin için her şeyden önemliyse. İkincisi, hiçbir ücret ödemeden, can sıkıcı zaman sınırları olmadan toplantılar yapmak istiyorsanız. Üçüncüsü, belki de en önemlisi, toplantıya katılan insanları hesap aç, giriş yap derdiyle uğraştırmak istemiyorsanız, işte o zaman Jitsi tam size göre. Öte yandan eğer sizin için durum biraz farklıysa, mesela teknik detaylarla hiç uğraşmak istemiyor, sadece çalışsın yeter diyorsanız veya ekibiniz zaten baştan aşağı Google Workspace kullanıyorsa ve o ekosistemden çıkmak mantıklı değilse ve tabii verilerinizin bir bulut servisinde durması sizin için bir sorun teşkil etmiyorsa, o zaman evet, Zoom veya Google Meet gibi çözümler sizin için daha pratik olabilir. Bu da gayet normal. Ve bitirirken aklınızda şöyle bir soru bırakmak istiyorum. Dijital dünyada neredeyse her şeyi kiraladığımız bir çağda yaşıyoruz. Peki en temel iletişim aracımıza, yani kendi görüşme odamıza gerçekten sahip olmak, dijital özgürlüğümüz için atacağımız en önemli adımlardan biri olabilir mi? Bu sorunun cevabı sizin önceliklerinizde saklı.